Herkese merhaba. Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizin 6.'sı için yine birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte kimyaya giriş yapacağız ve bugün çevremizde gördüğümüz maddelerden bahsedeceğiz. Şimdi günlük hayatta kullandığımız, çevremizde görünen maddeleri bir düşünelim bakalım. Bu maddeler acaba kaç halde bulunurlar? Bizim günlük hayatta sıkça kullandığımız maddeler aslında 3 halde bulunur. Bunlar katı, sıvı ve gaz halleridir. Katı ve sıvı maddeleri birbirinden ayıran en önemli özellik katıların sahip olduğu şekilleri. Çünkü katılar kendi şekillerini kaybetmezler. Örneğin bir bardağı düşünün. Bu bardağı tabağa koyduğunuz zaman o bardağın şekli değişir mi? Aslında değişmez, değil mi? O bardak hala bardak şeklini korur. Ama o bardağın içinde bir de su olduğunu düşünün. Acaba bu su bardaktan tabağa döktüğümüzde, tabaktan sürahiye aldığımızda hala bardaktaki şeklini korur mu sizce? Korumaz, değil mi? Çünkü su bir sıvıdır ve sıvıların sahip oldukları belli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar ve akışkandırlar. Peki bardağımızın içinde bulunan unu düşünelim. Bu un bardağın içinden bir tabağa döksek, oradan başka bir kaba alsak ilk şeklini korur mu sizce? Korumaz, değil mi? Un da akışkandır ve bulunduğu kabın şeklini alır. O zaman un da sıvıdır diyebilir miyiz? İşte bilimdeki gözlem gücümüz burada devreye giriyor. Un evet bulunduğu kabın şeklini alır. Un akışkandır ama bu un bir katıdır. Acaba bu nasıl oluyor? Şimdi önce biraz bunu düşünelim. Un aslında bir sürü küçük parçacıktan oluşuyor ve o kadar küçükler ki biz o un tanelerini gözümüzle göremiyoruz. Ve bir kaba geldiklerinde o küçük un tanelerinin arasına o kadar çok hava giriyor ki o sayede un bir yerden bir yere akışkan halde ilerleyebiliyor dökerken. Mesela yeşil mercimeği düşünelim ya da kırmızı mercimek. Mercimek de bir kaba koyduğumuz zaman aslında o kabın şeklini alır. Ama mercimek tanelerini gözümüzle görebiliyoruz. Mercimek taneleri bir kaba koyduğumuzda hala taneler kendi görüntülerini kaybetmezler, kendi şekillerini kaybetmezler. Ya da Legolarınızı düşünebilirsiniz. Legolar da küçük küçük parçalardan oluşurlar ve bir kaba koyduğunuzda aslında o kabın içine yayılırlar. Ama hala Legolar kendi özelliklerini, şekillerini kaybetmezler. Yani aslında biz burada küçük bir algı, küçük bir göz yanılması yaşıyoruz. Çünkü aynı un da Lego gibi katıdır, tanelerden oluşur. Sadece tanecikleri biraz daha küçüktür. Şimdi biz sizinle birlikte bu unu kullanarak kendimize çok güzel esnek bir top yapacağız. Ama bunu yaparken acaba hangi malzemeleri kullanacağız? Bir tane buzdolabı poşetine ihtiyacımız var. 3 tane balona ihtiyacımız var. Bir tane makasa Un ve kaşığa ihtiyacımız var. Daha önce malzemeleri açıkladığımızda da zaten detaylarından bahsetmiştik. Eğer balonunuz küçükse bir tatlı kaşığı kullanacağız. Ama balonunuz büyükse onun yerine tatlı kaşığından büyük bir kaşık kullanacağız. Benim balonum büyük olduğu için ben büyük bir kaşık kullanacağım. Ama sizin balonunuz küçükse tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Önce buzdolabı poşetimizi alıyoruz ve buzdolabı poşetimizin içerisine balon boyutumuza göre seçtiğimiz kaşıkla 3 kaşık un koyuyoruz. Ben büyük balon aldığım için büyük kaşık kullandım. Şöyle silme ve tepeleme arası miktarlarda unu alıyoruz. Poşetimizin içerisine koyuyoruz. 3 kaşık unu koyduk. Bunu poşetin bir köşesinde güzelce bir araya getiriyoruz. Şöyle ağzını kapatıp çeviriyoruz ve bunu bağlayacağız. Bağladıktan sonra şimdi birkaç tane kesme işlemimiz olacak. Bağlama ve kesme aşamasında yanınızda bulunan bir yetişkinden, annenizden ya da babanızdan yardım alabilirsiniz. Poşetimi döndürdüm ve ağzını güzelce bağladım. Bağladıktan sonra da böyle düğümü çekerek güzelce sıkıştırıyorum. Evet, bu işlemi yaparken dediğim gibi yanınızda bulunan bir yetişkinden yardım alabilirsiniz. Bağladığım yerin hemen biraz üstünden makas yardımıyla poşetimi kestim. Şimdi geldik balonları kesmeye. Dediğim gibi balonları keserken de yine bir yardım almamız gerekecek. Balonumuzun ağız kısmının hemen bittiği yerden kesiyoruz. Tam 3 tane balon ihtiyacımız vardı. 3 balonu da bu şekilde keselim. İkinci balonu da ağız kısmının, boyun dar kısmının bittiği yerden kesiyorum. Ve yine üçüncü balonumu aynı yerden kesiyorum. Bunu kestikten sonra balonları sırayla un poşetine geçireceğiz. Onun için de bu kestiğimiz yerden tutuyoruz. Güzelce açıyoruz. Yine bu kısımda yardım almanız gerekecek bir yetişkinden. Bakın bunu ne kadar çok açarsam o kadar rahat poşetimi geçirebileceğim. O yüzden isterseniz siz bunu tutun. Yanınızda anneniz ya da babanız varsa onlar da balonu geçirsinler. Böyle güzelce açtım ve poşetimi geçirdim. Şimdi yine aynı şekilde bunu ters tutarak yeşil balonumu aldım. Yani ikinci balonumu. Yine bunun ağız kısmını açtım. Balonumun tam ortasına bunun ağız kısmının gelmesini sağlayacağım ki eğer herhangi bir un çıkma olursa etrafa yayılmasın diye. Balonların içerisinde kalsın diye. Bakın ikinciyi de geçirdim.
Ve sonuncu balonumu geçiriyorum. Yine aynı şekilde ağzını güzelce açıyorum. Ve bunun içine diğer balonlarımı ve un poşetimi geçirmiş oluyorum. Evet, artık esnek topumu hazırladım. Şimdi biz buna esnek top dedik ama bu esnek cisim ne demek? Biraz bundan bahsedeceğiz. Esnek cisimler üzerine bir kuvvet uyguladığımız zaman şekli değişen ama kuvvet ortadan kalktığında ise şekli tekrar eski haline dönen cisimlerdir. Şimdi esnek cisimlere biraz örnek verelim. Acaba çevremizde neler var? Benim birkaç tane örneğim var, size göstereceğim. Hep beraber bu örneklerimiz üzerinden esnek cisimleri inceleyebiliriz. Örneğin lastik ya da saç tokalarınız bir kuvvet uyguladığımda şekli değişip kuvvet ortadan kalktığında ise eski haline dönebilir. Yani bunlar esnek bir cisimdir. Ya da içerisinde yay bulunan oyuncaklar, yaylı oyuncaklar farklı şekillerde kuvvetler uyguladığında şekli değişiyor ve tekrar eski haline dönüyor. Hepimizin çok sık gördüğü süngerler yine aynı şekilde kuvvet uyguladım ve kuvveti ortadan kaldırdım. Bakın ilk şekline geri döndü. Ya da az önce kullandığımız balonlarımız. Bakın şekli değişti ve tekrar eski haline döndü. Balonu acaba şişirirsem ne olur? Bir deneyelim. Bakın balonu şişirdim ve balonun yine şekli değişti. Aslında burada balona ben içeriden bir kuvvet uyguladım. Hatta o kuvveti ben de uygulamıyorum şu anda. Balona üflediğimde içine giren hava içeriden bir kuvvet uyguluyor ve balonumun şeklini değiştiriyor. Acaba bu kuvvet ortadan kalktığında, yani hava tekrar geri ağzından dışarı çıktığında ne olacak? Deneyelim. Balonum tekrar eski haline döndü. Demek ki bu da bir esnek cisimmiş. Balonu esnek yapan, aslında size çok ilginç bir bilgi vereceğim şimdi. Balonun yapısında bulunan kauçuktur ve bu kauçuk gerçekten çok esnek bir maddedir. Peki esnek olmayan maddeler nedir? Mesela evinizde bir oyun hamuru var mı? Varsa videomuz bittikten sonra alın, deneyin bakalım oyun hamuru üzerine kuvvet uyguladıktan sonra tekrar eski haline dönecek mi? Çünkü kuvvet ortadan kalktığında eğer eski haline dönmüyorsa biz onlara esnek olmayan cisimler diyoruz. Bir de mesela makas. Makas sizce esnek midir? Bakın kuvvet uyguladığımda şekli bile değişmedi. Makas da esnek değil. Aksine makas sert ve dayanıklı olduğu için biz böyle cisimlere de berk cisimler ismini veriyoruz. Biz bugün sizinle kendimize esnek bir top yaptık. Siz de Videomuz bittikten sonra, yayınımızı kapattıktan sonra evinizde esnek cisim dedektifi olarak çevrenizde bulunan cisimlerden merak ettiklerinizi esnek olup olmadığını denemenizi istiyorum. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şüphelendiğiniz, esnek olup olmadığını merak ettiğiniz cismin bir kuvvet uygulayacaksınız. Kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönüp dönmediğine bakacaksınız. Bu kadar basit. Hatta bunu birazcık daha renklendirmek isterseniz yine annenizden ya da babanızdan yardım isteyin. Bunu çok tatlı, çok güzel bir şekle getirebilirsiniz. Bakın böyle tutup üstteki parçayı kestiğimde buradan alttaki balonun rengi ortaya çıkacak ve böyle benekli güzel bir balon elde edebilirsiniz. Ya da elinizde eğer çıkmayan kalemler varsa bunu boyayarak renklendirebilirsiniz. Bugün sizinle birlikte kimyaya giriş yaptık. Maddelerin hallerine göre katı, sıvı ve gazdan bahsettik. Katı ve sıvıların çok önemli bir özelliğini öğrendik ve kendimize esnek bir top yaptık. Bu haftaki diğer yayınımızda Cuma günü tekrar saat 4'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.